Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem, istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlara bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim. Kardeşim şimdi değerli kardeşim, evinize yapılmış olan muskaları etkisiz hale getirmek için yapılan bir işlem bu. Bu kağıdı evinizin içinde güzel bir yere, gizli bir yere saklayın. 20-25 gün içinde yapılmış olan evinde bütün musluklar hepsi ortadan kalkacaktır. Ve bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalında bana "Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı istiyorum." diye yazın. Her gece gün içinde ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Tek yapmanız gereken dediğim gibi o bu kağıdı evinizin etrafında düzgün bir yere saklamak ya da toprağa gömmek. 20-25 gün içinde sonuç alırız. Ercüment hocam Instagram kanalından bize ulaşırsanız ne gerekiyorsa elinizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Merhaba Hı. değerli kardeşlerim. Ben Ercüment hocam. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız araba bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan her gün ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da her bu bakımı yapıyorum.